Hazırız.
Araya koydum şuraya.
Evin yolunu bulabildiniz mi Öykü Hanım?
He. Oğlum ne yapak, yavaş yavaş geldik. Gördük arın. Tırlardan, kamyonlardan.
Dur. Tamam. Bu da. Bunu beğendim.
Asıl madeni sen misin be dede?
He.
Sana çok yakıştı.
Ben. Aynı mı hepsi de?
Hı? Bunun rengi farklı.
Bakın.
Onun rengi farklı.
Aynıymış.
Hı. Hangisini beğenirsen o senin olsun, diğerini ben alayım.
Tamam. Bunu alırım.
Onu. Zaten onu niyetlenmiştik. Tamam. Bu da benim.
Tamam.
Güle.
Ne yapıyorsun?
Sen de çok geç kalmazsın değil mi?
Hı?
Gerçi daha içi hazır edeceğiz. Tamam. Şimdi.
Yani iç hazır olursa zorsunmazsan getir, ben fırına götürürüm. Ben oraya geleyim geri gideyim geri gelmeyeyim. Sana spor olur.
Ha? <laughs> Bana kilitledin gibi oldu ama tamam.
Yani yok zorsunmazsan ben gelirim.
Yok zor sunmam. Aklımda da zaten alışverişlerimi annemin arabasıyla getiririm.
Aynen çok mantıklı.
Tamam ben yaparım o işi. Hadi bay bay.
Tamam.
Şimdi annemlere gidiyorum. Eşim de birazdan. Daha doğrusu eşim gelmeyecek. Ben getireceğim iç harcımı. Geçen annemlere gittiğimizde kahvaltı yapmıştık ya biz. Normalde akşam yemeğine de kalacaktık anneme. Kalamamıştık. O akşam yemeğini bugüne aldık. Hem de oradan aldıklarımı anneme götüreceğim. Hem de anneme aldığım işte kolonyayı vesaireyi götüreceğim. Hem de yolculuktan geldiğim için özledim. Annemgili görmeye gidiyorum. Öyle. Hem de market alışverişine gideceğim. Aldıklarımı da annemin sebze arabasıyla benim eve götüreceğim. O sırada yemeğin iç harcını da götüreceğim. Sonra da eşim yemekle beraber gelecek. Ben geri annemlere giderim diye düşünüyorum. Ya da gitmem. Makineye çamaşır atarım. Şimdi annem yemeğin içine hazır edecek. Bu arada biz yemekte lahmacun yapacağız. Onun için ben soğan ve sarımsağı doğrayacağım şimdi.
Bunu koyarım, kardeş sonra giderim, acelesi yok. Elini çekme.
Tamam. Bu arada bu soğanların hepsi biber, lahmacun içi için değil. Annem bir de biberli ekmek yapacakmış. Onun için de soyuyorum. Yoksa bu kadar soğanı lahmacun için değil.
Ben beğeniyorum soğan çekmesi. Yeter bence değil mi soğan?
Arkadaşlar annem maydanozunun birazını böyle dondurmuş. Buzluğa atmış fazla olduğu için.
Fazla olunca.
Şimdi içine onu koyacağız. Bence çok güzel ve pratik bir çözüm. Eğer böyle maydanoz çoksa hem araya gitmesin hem de buzluğunuza atabilirsiniz.
Bu kalsın mı fazla gibi oldu.
Aynen. Kalanını da koy.
Soğana koyayım mı?
Yok, bence buna bu kadar yeter.
Bence de yeter.
Ona da o kadar yeter. Bu da biberli ekmek içimiz.
Tamam.
O lorla yapıyor annem onu. Şimdi baharatlarını atacak.
Evet lor.
Tuz.
Ay buna şey tuz koymayayım. Şey için yok salça katacağım ya.
Tuzlu mu? Ha, salça.
Tuz olmasın he. Önce şu lahmacun şeyini koyayım.
Baharatlarını.
He, buna da salça koyacağım ama şey buna aşırı fazla konmuyor ya şey.
<clears throat>
Tuz. Biberli ekmeği de yapacağım.
İçine doğradığımız soğan. Biber beni yaptı.
Biberini yaktı seni.
Hem biber hem soğan.
Mustafa
Domates salçası da mı koyuluyordu?
Yok, sade lahmacuna koydum.
Ha, lahmacuna işte.
He, ona nar eşkisi de koyacağım azıcık kokusunu alsın diye.
Ona sadece biber salçası koydu annem. Biraz da eşki koyacağız.
Ay. He.
Eşkiyi yanlışlıkla biberli ekmeğe koyuyordum. Eşkiyi lahmacuna koyuyoruz arkadaşlar.
Yok bana.
Koku olmasın diye.
Etin kokusunu alıyor.
Etin kokusunu ve daha önce eğer denemediyseniz bir deneyin. Gerçekten lahmacuna da ekstra böyle güzellik katıyor. Nar eşkisi. Ama böyle hakiki nar eşkisi. Öyle normal sos olanlardan değil.
Şey, lahmacuna yağ da koyayım.
Kuyruk yağı ve etin siyah yerinden kullandık iç içi.
Şuna tuz koyduk mu azıcık? Neyse bakarız.
Koyduk. Koyduk koyduk tuz. Biraz da mısır özü yağı koyuyor annem.
Yağsız olmasın.
Yağsız olmasın.
Direkt şu baharatlarını
Önce baharatlarla soğanını öldürdü.
şöyle karıştırayım.
Sonra eti yavaş yavaş katıyor.
Kuyruktan etini katacağım.
Ay, çiğ hali bile çok güzel koktu ve göründü.
Güzel yapıyor da içini lahmacunu pişiren yoktur burada güzelce.
Aynen. İnşallah. Fırının başında da kocam duracak. <laughs>
İnşallah güzel bir şey yaptırır gelir.
Evet.
Hüsrana uğramak.
Aynen. Ben şimdi eve geldim. Eve niye geldin derseniz birincisi çamaşırım bitti. O çamaşırı sereceğim. Yerine yenisini atacağım. İkincisi de eşim buradan fırına götürecek o yaptığımız harçları. Onları getirdim. Üçüncüsü de market alışverişi yaptım. Onları getirdim ki hani annemin arabasıyla getirdim. Giderken de annemin arabasını götüreyim. Elimde taşımamış olayım. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim marketten hızlıca.
Başlıyorum. Bu daha çok buzluğa kaldırmalık bir alışveriş oldu. Bir de hiç hesapta yokken aldığım birkaç bir şey oldu. Onlardan ilkini göstereyim. Bir de buzluğa atılacakları hemen buzluğuma atmak istiyorum. Şu saklama kaplarını sevdiğimi biliyorsunuz. Hem renk itibariyle ne kadar uyumlu olduklarına bakın. Hem de ben bunları English, şu an içinde ceviz var. Ben bunları English Home'dan zamanında 30 liraya mı? Yani 40 liraya mı öyle bir fiyata almıştım. Şimdi bu da daha büyük litresi 60 liraydı. Yine internetten de bakacağım. Eğer English Home fiyatı nasıl? Ama zannetmiyorum ki 60 liradan daha ucuz olsun. O yüzden iki tane bu saklama kabından aldım. Üstünde buzluğa girebilme opsiyonu da yazıyordu. Ben zaten buzluğa işte bu aldıklarımı bu saklama kabıyla kaldırmayı düşünüyorum. Ya da böyle koyarım direkt. Bilmiyorum. Şimdi aldıklarımı göstermeye başlıyorum. 2 adet bu saklama kabından aldım. Önümüz Ramazan ya. Ramazan'a da hazırlık yapıyorum. Mesela bir gün eşimle eğer yalnız olursak bunu yapacağım. Eğer misafirim olursa da birkaç balık daha aldım. Hepsini bir gün balık menüsü yaparım ağır misafirim gelirse. Şöyle somon aldım. Böyle uskumru aldım. Bir de uzun zamandır bir de bu şekilde karides aldım. 2 paket. Bunları da o balık menüsü yaptığımda yanına bunlara ayrı bir meze gibi sunum yapmayı düşünüyorum. Ya da eğer elde makarna yaparsam karidesli makarna yapmak istiyorum. Bu şekilde 77 liraydı arkadaşlar. Gramajını da söyleyeyim. 250 gram. Yani bence fiyatı hem soyulmuş hem de göründüğü gibi etli etli duruyor. O yüzden karides fiyatlarına göre bence bunlar çok uygundu. O yüzden 2 paket aldım. Bir de BİM'de şey gelmiş. Dondurulmuş orman meyvesi gelmiş. Bu içinde işte blueberry, ahududu, frambuaz. Bir tane daha karışım vardı. Onu da almak istedim ama şey düşündüm. Hani tadı nasıl olur dondurulduktan sonra. Eğer onu alanınız varsa tavsiye eder misiniz? Yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Ona göre onu da almayı düşünüyorum. Şu aldığım balıkları hemen yerleştiriyorum buzluğa.
Şöyle maden suyu aldım altılı. Şöyle buzluğa atmalık ekmek aldım. Sahur vakitlerinde kendime kahvaltılıklarda bunu tüketebilmek için tam tahıllı ekmek. Bir de bazen yemeklerde böyle somun ekmek istemediğim zaman maksat hani doyurucu olsun diye bu ekmeği tercih ederim. Süzme peynir aldım. Şöyle süt aldım 2 tane. Bunları poğaça yaparken hani gerek olduğu zaman kullanmak için aldım. Normalde içmek için değil. Yoksa küçükleri daha maliyetli oluyor. 2 paket almıştım. Meksika fasulyesi aldım. Daha önce almıştım ya, hani hatta yemeğini de yapmıştım. Daha doğrusu yemeğini dediğim pilavın üstüne koymuştum. Salataların üstüne de çok yakışıyor. Ben bunu çok sevdim. O yüzden aldım. Son bir tane kalmıştı. Eğer daha fazla olsaydı alırdım. Hem buzluğunuzda her zaman olabilir. Yani acil durumlarda, acil durumdan kastım hani yemek yapamadığımız veyahut da işte yine sahurda beni tok tutacak bir şey Meksika fasulyesi. Hem de böbreğe çok iyi geliyormuş fasulye. O yüzden bunu aldım. Tadını da beğenmişken bununla böyle işte üstüne limon sıkarım. Domates, soğan, böyle marullu bir salata yaparım diye düşünüyorum. Mesela o ekmeği de hafif yağda kızartıp dilimlerim. Böyle ekmek kızartması. Onu da o salatanın içine atarım. Aşırı derecede güzel olur. Bir de ceviz kırarız üstüne. Hem böyle sağlıklı hem de doyurucu bir şey olmuş olur. Önümüzdeki günlerde eğer misafirim olursa diye ne olur ne olmaz sütüm olunsun. Çünkü süt olunca hani süte sadece muhallebi yapın, yine de güzel bir tatlı oluyor. O yüzden ya da sütlaç yaparım gelen misafirime. Ki şu an misafir planım yok ama ne olur ne olmaz diye bir tane, yani bu genel bir market alışverişi gibi düşünebilirsiniz. Evde bulunsun diye aldığım şeylerden biri. Aynı o küçük süt gibi. Aynı bu aldığım instant maya gibi. Bu bitmişti. Bir de şekerli vanilim bitmişti. Kabartma tozum var. Bunlar da alındı. O yüzden. Şöyle bulaşık parlatıcım şuralara falan geldi. O yüzden ekstra yedeklemek istedim. Ve tabii ki de sizce ne almışımdır? Milföy aldım. Bir de cheddarlı krem peyniri aldım. Bunlarla da yine acil gelen misafirlere, ki acil olmasa da normalde gelen misafirlerime de ben bunları yapmayı çok seviyorum. Çünkü çok lezzetli oluyor. Şimdi bunları da hemen dolaba koyuyorum.
Son olarak şampuanım bitmişti. Şampuan aldım. Ben şampuan olarak Pantene'i kullanıyorum. Aslında almayacaktım çünkü boykotlu ürünlerden biri. Ama unuttum o an alırken. Daha önce de bunu kullanıyordum. O yüzden götürüp iade edip etmemekte kararsızım. Bunu belki iade edeceğim. Başka bir marka alacağım. Öyle. Bir de indirime düşmüştü. Yani oradan aklıma gelebilirdi aslında. Çünkü indirime giren çoğu şey artık boykot ettiğimiz ürünler alınsın diye yapılıyor. Ben de aklıma bir an boykot olduğu çıktı. O yüzden bunu da aldım. Bunu belki geri götüreceğim. Fişi kaybetmeyeyim. Bu arada aldıklarımın hepsi toplam 818 lira tuttu. Bence iyi. Son olarak çamaşır tozu almak için gittim. Çamaşır tozunda kararsız kaldım. Belki A101'deki markalardan birini alırım diye düşündüm. Orada Art vardı. Art'ta daha önce kullandım. Böyle daha şimdi Peros kullanıyorum. Peros'a göre daha kötü buldum. O yüzden Peros bulabilirsem Peros alacağım. A101'den bulamazsam onu alacağım. O yüzden belki BİM'e zaten geri gideceğim. Çünkü yumurta da almadım. Yumurta da gelirken kırılır diye düşündüm o arabanın içerisinde. Annemlerden dönüşte ya A101'e gideceğiz. Hem yumurta hem çamaşır tozu almaya hem de belki bunu iade etmeye. Öyle. Son olarak aldığım bir şey daha vardı. O yok. Ama fişte geçti mi acaba? Ya da şuna bakayım. Aynen burada da yok. Bir dakika bakıyorum. Ben yara bandı aldım arkadaşlar. Ama iki paket aldım. Bu bir paket. İkinci paket geçti mi? Bir tane almışım sanırım. Diğeri yok. Ha yok, var. Durun bir dakika. Bir tane yara bandı. Burada geçmemiş.
Aynen. Ben bir tane daha almıştım. O sanırım arabanın içinde düştü. Bir tane şekilli şukullu yara bantlarından oluyor ya. Sanırım bu onlar. Şakir filminden 10 adet. Evde bulunsun yara bandı çünkü her zaman gerek olduğunda bulunmayan bir şeylerden birisi. Dedim bu da olsun evde. Tamam. Aldıklarım bu kadardı. Ben aldıklarımı yerleştirip anneme geri döneceğim. Arabayla birlikte. Eşim de lahmacunu yaptırıp fırında kendi de yapacak bu arada. Yaptırıp dediğime bakmayın. Kendi başında duracak. O şekilde annemlere gelecek. Akşam yemeğinde annemlerdeyiz. Şimdi kapatıyorum. Görüşürüz. Şimdi ben arabayla anneme gidiyorum. Eşim de yemek içlerini alıp fırına gidiyor. Bu çöp de geldiğimizde dökülecek. O yüzden dışarı koydum. Bu arada biz Mardin'deyken deprem olmuş. Yani yine cümleten hepimize geçmiş olsun. Yani her deprem sarsıntı diyeyim daha doğrusu. Her artçıda daha çok korkuyoruz. Hepinize geçmiş olsun. Yani zaten beni çoğu izleyen Hatay'dan olduğu için o yüzden söylüyorum. Öyle. Çamaşırlarımı da serdim. Yerine yenisini attım makineye. Şimdi çıkıyoruz.
Hoş geldin Mardin güzeli.
O Hatay güzeli geldi.
Ay ya Mardin güzeli. Hoş geldin. Nasılsın aşkım?
İyiyim aşkım, sen nasılsın? Ben dedim ablam geldi diye. Annem dedi Mustafa. Hoş geldiniz. Hışığın hamurun çıktı mı?
Şımam oruç.
Bari de.
Vallahi iyi yapmış.
Şey tabak bir tane eksik getirdin kızım, bir tabak al da gel.
Tamam.
Biraz yakıştırdılar ama.
Biraz sesli sesle söyle anne.
<laughs> Biraz yakıştırdılar arada ama. Buna şükür.
Yanık yani biraz diye.
Buna şükür diyorum.
Bunu hakaret mi sayarsın?
Yok. Hadi.
Aa.
Sıcak bile geldi bana şimdi he.
Bu biberli ekmek.
Emin misin? Seni sıkma tuttu benimki gibi.
Bu da lahmacun.
Hadi hadi.
Şimdi annemlere limon sıkmaya gidiyorum.
Şimdi senin kaynatacağın bu değil mi?
Şu kızım benim kaynatacağım.
Kabuklarıyla ne yapacağım?
Bununla hiçbir şey yapmayacağım.
Ha.
Biz onu kaynatacağız kızım şunu.
Bunu kaynatacağız.
Evet. Yine teyzem onu öyle söyledi. Onu kaynatırsan dedi aroması çok güzel oluyor onun dedi. Eksiklerden değil mi Ege'yi?